Cezaevlerine ilişkin aslında birçok hak ihlaline maruz bırakılıyor cezaevindeki mahpuslar. Son zamanlarda Bakırköy cezaevinde arama adı altında birçok uygulama başlamış durumda. Bu aslında hiçbir dayanağı olmayan başlatılan uygulamalar tamamen keyfi nitelikte ilerliyor. Biz cezaevi idaresiyle görüştüğümüzde neden bu tarz ayrıntılı bir aramaya gidildiğine dair, bunun bir dayanağı olduğuna dair, olup olmadığına dair sorduğumuzda tamamen güvenlik ve tedbir amaçlı olduğunu söylediler. Bunun biz güvenlik ve tedbir amacından ziyade aslında başka bir politika uygulandığını da düşünüyoruz. Çünkü şöyle yeni yeni uygulamalar başladı cezaevinde, Bakırköy cezaevinde özellikle. Çarşafları tek tipleştirme, çiçek deseni dahi bulundurmama, sadece mavi renkten ibaret bir nevresim takımı ve şahsa özgülenen yatak ve oradaki her mahpusa özgülenen bir dolap olduğundan bahsediliyor ve içerideki mahpuslar bu uygulamanın sebebini sorduğunda idare tarafından verilen cevap askeriye de zaten bu tarz bir uygulama içerisinde. Dolayısıyla bunun aslında olması gereken olduğunu hiçbir dayanağı olmadan bu şekilde cevap almışlar sorduklarında. En son geçen hafta kapalı görüşe çıkmak üzere hazırlanan mahpuslar odadan çıkarken bir ayakkabı dayatmasına, ayakkabı araması dayatmasına maruz kalacaklarını öğrendiklerinde kapalı görüşe çıkmanın aslında hiçbir temasa yer mahal vermemesine rağmen böyle bir ayrıntılı aramanın aslında tamamen keyfi bir uygulama olduğunu söyleyerek idareyle de bu şekilde görüşerek görüşe çıkmaktan vazgeçiyorlar. Aslında odadan hiçbir şekilde çıkmıyorlar. Son kapalı görüşe çıkmadıktan sonra, yani ayakkabı dayatması olduğu için mahpuslar görüşe çıkmaktan, aileleriyle görüşe çıkmaktan vazgeçtiler. Çünkü bunun aslında hukuksuz bir uygulama olduğunu, aslında bir insanlık onuruna aykırı bir durum söz konusu olduğunu, bir temasın gerçekleşmemesi halinde neden bir ayakkabı uygulaması, neden bu kadar detaylı bir üst araması haricinde ayrıntılı bir şekilde böyle bir uygulamanın yapılmasının aslında bir açıklaması olmaması ve bir dayanağının olmaması gerekçesiyle görüşe çıkmaktan vazgeçtiler toplu olarak. Bunun haricinde avukatla görüşe geldiklerinde de yine aynı şekilde ayrıntılı bir şekilde aslında aramalar yapılıyor. En son bu ayakkabı uygulaması, ayakkabı araması uygulamasını başlattıktan sonra, bu aramaları sıklaştırdıktan sonra cezaevi müvekkillerimiz bizimle görüşmeye geldiklerinde çoraplarla sadece hiçbir şekilde eskiden terlikle aslında arama görüşe geliyorlardı. Şimdi terlikte de bir arama durumu söz konusu. Yine terliğini de işte sallamasını isteyerek avukatının yanına gitmesini istiyor cezaevi idaresi. Bunun üzerine Ertesi gün bir soruşturma başlıyor mahpuslara. Arama yaptırmama üzerine bir soruşturma başlıyor. Ancak zaten arama yapma gibi bir durum zaten öyle bir başlangıç söz konusu değil. Tamamen içeriden hiçbir şekilde, odadan hiçbir şekilde çıkmadan böyle bir uygulama olacaksa hani biz görüşmeye çıkmayacağız. Zaten hiçbir temasa girmediğimiz bir durumda neden böyle bir aramaya maruz kalalım, neden böyle bir dayatmaya maruz kalalım diye soruyorlar ve cevabını alamadıkları için de kapalı görüşe çıkmıyorlar. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz 3 gazeteci, kadın gazeteci tutuklandı. Birçok 7 kişi tutuklandı ancak 3 tanesi kadın olmak üzere Bakırköy cezaevine gönderildi. Cezaevinde bulunan gazetecilerle avukat görüşmesi yapıldığı sırada her avukat görüşünde ayakkabı araması, hatta saç dipleri aramasına dair bir uygulama başlattı. Bu şekilde bir arama yapmaya başladı Bakırköy Cezaevi. Şöyle bir uygulama en son yaşandı. Pınar Gayıp avukat görüşmesine çıkarken ayakkabı araması yeniden ona dayatıldı ve bu ayakkabı dayatmasını insanlık onuruna aykırı olduğu için reddetti. İdareyle görüşüldükten sonra avukat görüşüne çıkarken sadece bir uygulama yapıyor oradaki mahpuslar. Ayakkabısını topundan çıkarıp sallama olarak sadece hani içerisinde bir not var mı yok mu ona dair bir ibare gösterip sonrasında ayakkabılarını giyip tekrar görüşe gidiyorlar. Avukat görüşünden çıktıktan sonra tamamen ayakkabısını çıkarmadığı için, bunu reddettiği için 7-8 kadar gardiyanın etrafını çevirdiğini, tam odaya gireceği esnada birden ayaklarından tuttuğunu, işte bir ayağından bir gardiyan, bir ayağından bir gardiyan tutarak beni havaya kaldırdılar ve ayakkabılarımı çıkardılar, saç diplerimi aradılar diye söyledi. Ondan sonraki zaten avukat görüşlerine çıkmadı. Bundan sonrasında zaten ertesi günde akşamında da birdenbire sevk edildi ve sevk edildiklerini de söylenmeden aslında sadece revire çıkıyorsun diye odaya gelip revire çıkacaksınız diye söyleniyor 3 gazeteciye ve onlar revire doğru giderken aslında bir revir görüşmesi olmadığını, Silivri'ye sevk edildiklerini öğreniyorlar ve apar topar gardiyanlar işte eşyalarını toplayaraktan Silivri'ye o gece gönderiliyorlar. Bu aramaların yönetmelikte sadece bir arama olduğunu ve bir arama yapılması gerektiğini söylüyor ancak bu kadar ayrıntılı bir şekilde, bu kadar dayatmacı bir şekilde bir usulden bahsedilmiyor yönetmelikte. Bu tamamen cezaevlerinin kendi uygulamaları, kendi politikaları. Uygulamalara dair, keyfi uygulamalara dair bir hukuki başvuru süreci başlayacak. Müvekkillerimiz adına bir başvuruda bulunacağız. Bu tarz bir keyfi uygulamanın devam etmemesi adına hem de hapishane izleme heyetiyle birlikte, idareyle birlikte görüşüp bu durumun neden olduğunu, neden müvekkiller müdüriyetle görüşmek istediği zaman, taleplerini iletmek istediği zaman odaya gittiğinde neden ayakta bekletildiğini, neden içeride artık sandalyelerin bulunmadığını, neden ayakta taleplerinin alınması gerektiğini Bu tarz sorunlara dair görüşmeler yapacağız. Zaten geçtiğimiz yıllarda da zaten çok fazla dile geliyor biliyorsunuz. Revire çıkmama durumu söz konusu Bakırköy'de. Bakırköy Hastanesi'nde revir uygulaması yapılmıyor. Tamamen içeriden bir personelin gelip, sağlık personelinin gelip odalara sadece sözlü bir şekilde sorup şikayetini alıp geri gitme. Yani aslında doktor yüzü görmüyor Bakırköy Hapishanesi'ndeki mahkumlar. Aslında cezaevi idaresinin kendi göreviyle sınırlı kalması ve varsa mahpusların talepleri, bu talepleri değerlendirmek, mümkünse yerine getirmek, mümkün değilse nasıl mümkün olabilir, hangi ölçülerde mümkün olabilir, bunları değerlendirmekle aslında görevli olması gerekirken görevini aşarak zaten bu idare gözlem kurulları da son zamanlarda çok gündemde, hücre cezaları, buna dair verilen hücre cezaları, disiplin cezaları da çok fazla gündemde. Aslında onların da bu gözlem kuruluyla birlikte bir yargı makamına kendilerini dönüştürmek üzere bir pratikleri sergilediklerini görüyoruz. Ancak cezaevi idarelerinin böyle bir uygulaması olmaması gerekir. Tamamen mahpusların oradaki taleplerini dinlemesi gerekir. Odalardaki koşulların iyileştirilmesi gerekir. Bir gerekçe sunmadan tamamen keyfi bir uygulamayla mahpuslara aslında bir dayatmayla onların aslında belki de yargılanmalarının haricinde yeniden yargılandığı bir durumla her gün karşı karşıya kalıyorlar. Buna dair de aramaların sıklaşması, giderek çoğalması, şu anda en son gündemde olan 30 kişilik bir infaz hücre cezası verilmişti. Bunların hepsi infaz edildi. Müvekkilimle görüştüğümde şunu da öğrendim ki hapishanelere bakanlığın bir uygulaması var. Kadın mahpuslara verilen ücretsiz pedler, işte hijyen paketi adı altında, işte çamaşır suyu, bulaşık deterjanı gibi küçük bir paket halinde mahpuslara veriliyor. Ama Bakırköy cezaevinde yalnızca bugüne kadar bu uygulama başladığından beri sadece bir kere verildi ve onun dışında aslında parayla bile kantinden satın alamayacak, tedarik edemediklerini söylemiş cezaevi onlara. Tedarik edilemeyecek bir ürün değil aslında, ped kullanımını dahi gerçekleştiremeyen bir kadın cezaevinden bahsediyoruz. Kadınlara yaklaşımında zaten buradan da belki anlayabiliriz. Yani aslında kadınların ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir sistem zaten oluşturulmuyor. Oradan kantinden satın alabilecekleri bir durum söz konusu değil. Tedarik açısından çok fazla gecikmeler oluyor. Üstüne üstlük zaten bunun her ay ücretsiz olarak da verilmesi gereken bir durum. Ancak bunu da karşılayacak bir durumda değil cezaevi.